Bir inşaata eleman alınacakmış. Çok fazla aday başvurmuş. Bu nedenle patron Cemal sınav yapmaya karar vermiş. Bir ara gözü Temel'e ilişmiş. Burnundan tanıdığı hemşerisini almak istemiş. Temel'i sınava almış ve sormuş. Hemşerim, söyle bakalım, sana iki kuzu verdim. Sonra bir kuzu daha verdim. Kaç kuzu oldu? Temel, dört kuzu oldu. Cemal bozulmuş ama çaktırmamış. Tabii bu soru biraz zor oldu. Sana bir kuzu verdim. Bir tane daha verdim. Kaç kuzu oldu? Temel, üç kuzu oldu. Cemal sinirlenmiş ama hemşerisini de işe almak istiyormuş. Temel'e tekrar sormuş. Peki sana bir kuzu verdim. Kaç kuzun oldu? Temel, iki kuzu oldu. İyice sinirlenen Cemal, Temel'e bir tokat patlatmış. Ulan salak, sana bir kuzu vermişsem bir kuzun olur. Temel kendinden emin bir şekilde, olur mu? Benim evde zaten bir kuzum var.